Pazarı şöyle de bir çekeyim arkadaşlar. Kalabalık bugün de. Bugün de kalabalık.
Kaçırmayayım bir işi. Bunlar hiç el değmemiş. Bunlar dönek kırık. Zıpkın gibi uçsun. Yok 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 abi. Hastalık olsun. Ben mısır besliyorum. Sokar mıyım kuşlarımın içine? Bunlar kazayla çıkma yavrular.
Şuradan mama alayım biraz.
Hemen kapat kolyeyi. Hiç sıkıntı yok.
Oo Mehmet Bey.
Ha abi ver gitsin, ben öyle şey yapmayayım. Yemeyemez.
Ne kadar ustam kuşlar?
150 büyükler, küçüklerde 100 lira olur.
150 lira arkadaşlar takımı. Yavrular da 100 lira. Ön tepe, arka tepe, ayna kuyruk. Morlar 150 lira, 100 lira. 250 lira burası komple. Altta var mavi güllüler. Sarı güllüler var.
Mavilerde 80 lira olur, 80 lira.
Bunlar da 80 liraymış takımı arkadaşlar. Sarılar 80, maviler 80 lira. Taklacılar bu şekilde. Hadi hayırlı işler olsun abim.
O dişi abi o. Dişi o. Öbür tarafta gel. Bu erkek abi o.
Saat 9'a geliyor. 9.30 gibi çıkarız buradan.
Hayırlı işler ustam. Ne kadar mısırların fiyatı?
Tanesi 100 lira kardeşim.
Tanesi 100 lira. Fark ediyor mu rengi? Renk fark ediyor mu?
Yok oğlum, yok yok.
Renk fark etmiyor arkadaşlar. Tanesi 100 liraymış.
Kara kanat, çikolata kanat kardeşim.
Tanesi 100 lira arkadaşlar. Mısırlar. Bunlar Bulgar mı oluyor, yerli mi bunlar? Nasıl?
Alttakiler Bulgar, alttakiler yerli kardeşim.
Bunlar Bulgarmış arkadaşlar. Bulgar mısırisi. Alttakiler yerli mısırı. Fiyatlar böyle. Hayırlı işler olsun abi.
180 lira çıktı.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne kadar bu dönekler?
Abi dönekler 20 lira, 40 lira, 50 lira değişiyor.
20, 40, 50. 20 lirayla 50 lira arası döneklerimiz arkadaşlar. Dönek piyasası bu şekilde İzmir'de.
Mısırlar 20 lira, 30 lira.
Altta sayalar var. Bunlar ne kadar?
Sayalar 10 lira abi.
Arkadaşlar sayalar 10 lira. Gerçekten bedavaya. Azman parasına saya veriyorlar gerçekten. Vallahi. Dönekler de böyle. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Posta var. Postaları çekeyim şöyle. Hayırlı işler ustam. Ne kadar postaların fiyatı?
20 liraya verdim abi.
20 lira tanesi. Seç beğen al 20 lira arkadaşlar. Yarış postası bunlar. Beyazların fiyatı 25 lira da beyazlar. Süt beyaz posta tanesi 25 lira. Teşekkür ettik. Hayırlı işler olsun abi. Arkadaşlar burada İzmir Bango, İstanbul Baskader. Dolu kanat kuşlarımız var burada. Dolu kanat baskalar, bangolar. Hayırlı işler ustam. Kolay gelsin. Ne kadar bu bangoların fiyatları? Bangolar ne kadar fiyatları?
Takımı 100 lira.
Takım 100 lira. Alttakiler de mi?
Hepsi.
Hepsi. Hangini alırsan al takım 100 lira arkadaşlar. Sarı, kırmızı, kara, mavi, çikolata. Takım 100 lira arkadaşlar. Bangolar.
Şu mu?
Çakallar 75 lira arkadaşlar. Çakal dönekler biraz pahalı. Renginden ötürü. Şu kaplamalı gibi olan güzelmiş. Erkekleri daha ucuz oluyor, dişiler daha pahalı oluyor dönekte. Burada da böyle eski akkuyruklardan var. Hop. Taklacı geldi. Burada da taklacılar var arkadaşlar. Böyle maviler var. Bir tane değişik bir kuş var burada. Kırmızı ön tepe, arka tepe. Güzel. Basık tepeli. Hayırlı işler ustam. Taklacılar ne kadar fiyatı?
Değişiyor kuşuna göre.
Şu çakmaklılar.
Hangisi mesela?
Ya bir dişi bir erkek takım.
Orada güzel oyunlar var. 100 lira çifti mesela onlar.
Çifti 100 lira. Şu güllü erkek ne kadar?
Bu mu?
Evet.
O da 50 lira kardeşim.
O 50 lira.
Bak bu ikisi bir takım şöyle. Güzel oyunlu.
Oyunlular 100 lira takımı.
Evet.
Tamam, teşekkür ettik. Hayırlı işler.
Burada da böyle misirler var arkadaşlar. Kırmızı kanat, sarı kanat, mavi kanat, kara kanat, şeker kanat. Biraz lekelileri var burada. Lekesizleri üstte.
Söyledim vekilin orada. Söyle annesine dedim.
Bunlar.
Annesini yumurtaya kovaladım.
Ustam hayırlı işler. Bu misirler ne kadar fiyatı? Tanesi 50 lira. Renk fark etmiyor. Hepsi 50 lira. Arkadaşlar renk fark etmiyor. Tanesi 50 lira. Misirler burada.
Çift 15, çift 15.
Git kümesine 150-200 kağıt.
Dolu kanat bangolar. Hayırlı işler. Ne kadar ustam?
100 lira.
100 lira takım mı?
Takım.
Dolu kanat mı oluyor şimdi bunlar?
Dolu kanat oluyor kardeşim.
Dişi erkek.
Dişi erkek. Bu dişi, bu erkek.
Kafa hariç başka bir yerinde beyaz olmuyor bunlarda değil mi?
Bunun kırmızısı da var, mavisi de var.
Bu kesmesi böyle tam gaga altından mı olması gerekiyor?
Yok. Bu normalde bunlara tavla başlıyorlar.
Tavla başlıyorlar.
Bir de boğmalar var. Asıl boğmalar onlar var.
Onlar mı daha kıymetli?
Tabii onlar daha kıymetli. Mesela resimleri var bizde şu an. Ben getireyim onları evde çünkü.
Evde de var sizin evde.
Aynen.
Tamam. İzmir'de bango, İstanbul'da baska deniyor bunlara.
Aynen.
Değil mi? Tamam.
Bazı yerlerde akbaş diyorlar.
Akbaş da diyorlar.
Değişiyor.
Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
80 lira abi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah. Ne kadar bozarlar?
Takım 300 lira baba.
Takım 300 lira. Bunlar kostüm mü oluyor, oynak mı? Oyun kuşu. Eski kafa kuyruklardan mı?
Tapkan
Kardeşim her hafta <laughs> şey yapıyorsun ha.
Çekiyoruz abi. Buradayız her hafta. Hayırlı işler olsun.
Hadi kolay gelsin. Videoya çekiyor.
YouTube'a çekiyoruz. El salla.
Erman bir gün de gel misafir ol bize.
Tamam inşallah. Yer nerede abi? Bozyaka'da. Saya mı var? Tamam abi gelelim.
Bana da gel, maymun elliler var.
Oynak mı?
Oynak değil de kostüm kapalı yerde.
İri.
İri.
Tamam.
Bir gün beklerim.
Tamam abi.
Oradan bu tarafa bırak elleme. Sınır yok ya. Geçmiyor.
Kara bozallar. Takım ne kadar ustam bunları?
Sen ne alacaksın?
Ben öğreneceğim fiyatı kaç para diye.
Öğreneceksin.
Buyur abi.
Takımı 150 olur, 120 olur.
100 ile 150 lira arası değişiyor yani.
100 ile 150 arası.
100 ile 150 lira arası bozallar arkadaşlar.
Aynen.
Çok güzel. Kara eski kuşlardan bunlar. Gözler cam gibi.
Evet.
Manisa Turgut'tan.
Maşallah süper. Manisa Turgutlu'dan mı getirdin abi?
Evet.
Tamam. Hadi hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Eyvallah.
Senin mısırlar ne kadar abi?
Abi 40-50 başlıyor böyle 60. 40'tan 50'den başlıyor abi.
Bunlar yerli mi Bulgar mı oluyor?
Bunlar yerli abi, yerli.
Kırık mı? Yerli.
Bunlar yerli enice.
Yerli enice.
Evet, yerli enice bunlar.
Böyle bir çekelim abi.
Evet. Genç de var işlerinde. Evet, yerli bunlar abi.
Bunlar da böyle. Tamam.
Evet, bunlar da böyle abi.
Teşekkür ettik. Hayırlı işler olsun.
Eyvallah, güle
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Şu beyaz düz olan erkek mi dişi mi?
Destek kuyruklar arkadaşlar.
Dişi değil mi? Öbürü erkek, siyah olan. Yani. Bu ikisi mi takım?
Ne kadardı takımı? 200 lira takımı. Destek kuyruklar 200 lira arkadaşlar takım.
Sen takım yapıyorsun da bırak ben de takım yapayım.
Kuşlar böyle arkadaşlar.
Bu adamla bu hastalık. Bu soydan bu adamdan başkasını bulamazsın.
İzmir'de tek mi?
İzmir'de tek. Git evine bahçesinde gör. Bundan 300-400 tane.
Var mı o kadar abi?
Tabii yeter gel diyor.
Bir gün geleyim çekim yapalım sana ya. Şu destek kuyrukları bir çekelim abi, olur mu? Tamam.
Ya ne renkleri var ya.
Sen bunları da satıyorsan bir numaranı da söyle. Bunlardan almak isteyen olursa sana ulaşsınlar ya.
555 513 75 71.
555 İsim neydi abi?
Dursun Bey.
Dursun abime ulaşabilirsiniz. Kuşlar burada. Destek kuyruk dediniz mi İzmir'de Dursun abi tek diyorlar. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah, Allah'ım.
Ustam hayırlı işler. Ne kadar bunların fiyatları?
200.
200.
Öldü, piyasayı öldürdüler.
Gümüş kuyruk mu oluyor bunlar?
Kara gümüş kuyruk.
Kara gümüş kuyruk.
200 mü dedi? Çiftine mi diyor?
Vallahi öyle dedi.
Çiftine mi? He? 200. Ne yaptın oğlum sen 200?
Oğlum beleş lan beleş beleş. Vallahi beleş ya. Öldürdüler piyasayı ya vallahi.
Urfa kuşu mu oluyor bunlar? Halep kuşu mu? Urfa kuşu.
Gaziantep.
Antep kuşu.
Antep, Urfa yani her yerde besliyorlar.
Ama
أساسا يعني.
طيرته أساسية. صار شي 8 شهور.
من وين اشتريته يعني؟
جوز أخذناه.
هذا كان عندي طيرة.
ها؟
كان عندي طيرة.
والله ما بعرف.
بيجي
طيرة شغالة.
بعرف بعرف.
شي 4 مرات.
Suriyeli kardeşlerimiz de burada. Filo kuşları Kolay gelsin.
Bundan miro çıkar mı?
Bilmiyorum, çıkar diyorsan çıkar.
Ya şimdi sana bağlı. Bak bakalım. Bak.
Vallahi.
Tepeli güzel bir dişimiz var.
Miro çalışmak isteyenlere duyurulur.
Evet, tepeli ama. Tepeli, sarı, kralı.
Her şey var.
Evet, paça.
Ses var.
Ses var, hepsi var, garantili. Taneleri, pulları hepsi var.
Fiyat kaç para şimdi?
Fiyat 100 lira.
100 lira arkadaşlar.
Evet.
Böyle kuş isteyen
Böyle isteyen damızlık dişi.
100 lira.
Evet.
İzmir pazarına gelsin, kaçırmasın.
Al. Aynen. Kaçırmaz.
Başka bunlar ne kadar?
Bunlar ne kadar? Bunlar da oyun kuşları 50 lira.
Takla başı 10 lira mı?
Aynen.
Takla 10 lira.
Sarılar var. Sarılar var, 100 lira çıktı. Bak orada.
Onlar güzelmiş bunlar ya.
Görüyorsun. Kolonları, tepesi, perçini, gülü her şeyle 100 lira.
Bedava.
Bedava.
Vallahi yemin kilosu 10 lira olmuş ya.
Ya internete girsen zaten 250 lira.
Aynen.
Anladın mı? Ama pazar ölü. Ölü yani. Yapacak bir şey yok.
Maşallah çok güzel. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Var mı ihtiyacın?
Neler var?
Var, mavi kafa kuyrukları var.
Kaç para satıyorsun şimdi bunları?
Ya var, tanesi 30 liradan başlıyor.
Bir tut şöyle bir çekelim şöyle ya.
Tamam bakalım.
Bunlar güzel kuşlar arkadaşlar. Kafa kuyruk.
Güzel. Bunlar bu dışarıdan.
Ege bölgesinin İzmir'e ait kuşlar bunlar.
Ha yaşa. Güzel. Evet.
Burada çok tutulur, çok beslenir.
Posta da var, mısırı var çok güzel. Bu Yunus arkadaşımızın bu. Manisalı Yunus'un kalfanın bu. Kalfa Yunus diyeceksin.
Kara kanat.
He, karakanat dişi.
Bu yerli mi oluyor bu?
Yerli abi.
Yerli.
Manisa abi.
Burada var böyle bir bozalılar. Sarı postalar var orada.
Sarı posta Manisa'dan bak.
Onlar ne kadar?
Yani 100 lira satıyoruz çiftini de. Yaparız bir şey yani.
Pazarlık olur.
Olur.
Hadi kolay gelsin.
60'ın geçen gördük, sağ ol.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Hayırlı işler abim, kolay gelsin.
100 lira para verdim aldım. 100 liraya aldım ben onu.
Evet, sarı.
Oraya kuşu onlar. Nerenin kuşu? Osmaniye. Adana.
Sarı Bağdadiler.
Maşallah şuraya baksana, Bağdat'ta oldu ya. Valla güzel maşallah yani yok mu?
Ne kadar bunlar çift ustam?
150 lira.
Takım 150 lira.
150. Yok, tanesi 150.
Tane 150 lira arkadaşlar. Altta da böyle beyazları var. Bu taraf 100 lira arkadaşlar. Tane 100 lira.
Ne dedim sana? İpe tak dedim, satacaksın onu. Bak kuşçuları burada dedim.
Filo kuşları tane 100 lira.
Maşallah dört el. He?
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler usta. Bunlar da şeyleri mi? Aksesuarları mı?
Bunları bacaklara takıyorsun. Bunlar da bacaklara takılıyor, boncukları. Şunlar da küpe dedikleri şey.
Yanaklara takılanlar.
Aynen bunlar.
Bunlar böyle keskin gibi duruyor. Şey mi bunlar?
Yok, onlar zarar vermiyor. Bunları takım olarak da takabiliyorlar ayaklarına.
Bunların fiyatları nasıl?
Bunlar 10 lira takımı. Bunlar 10 lira takımı. Bunlar da 10 lira.
10 lira takımı.
Evet. Genelde böyle takım yapıyoruz. 15 liradan da olur böyle. Bunları genelde Suriyeliler kullanıyorlar. Bizim burada fazla kullanılmaz. Ama filo kuşlarında genelde mesela Antep taraflarında, Urfa taraflarında kullanılır yani bunlar.
Bunun özelliği nedir? Kuşun sadece aksesuar olarak mı takılıyor?
Aksesuar olarak.
Yoksa böyle şahinden koruma falan bir şey yok değil mi?
Aksesuar olarak daha güzel gösteriyor kuşu, daha zengin gösteriyor.
Bir de şık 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 ötüyor değil mi yerde de?
Daha bir ayrı, görselde daha ayrı bir keyif verir yani insana.
Şimdi takım da pahalıymış. Şimdi bazı karışım kuşları var 15 liraya satıyorlar değil mi?
Yani şimdi domak gibi kuş satan da var.
Yani şimdi bu takımlardan iki takım şey taksan, küpeli bunu taksak bir 30-40 lira kuşun üstünde aksesuar olacak değil mi?
Aynen öyle olacak.
<laughs>
Aynen öyle olacak. Ama kuşun görseli değişiyor o zaman.
Güzelleşiyor bayağı.
Tabii. 10 liralık kuş 40 lira oluyor.
Anladım.
Tabii o kuşa da takılmaz yani bu.
Her kuşa takılmaz.
Her kuşa takılmaz.
Güvendiğin bir de şey kuşa takacaksın bunu değil mi? Yakalanmayacak uçan.
Tabii canım, görseli güzel olacak.
Anladım.
Görseli güzel olacak. Boylu olacak.
Tamam. Teşekkürler. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Kardeş.
Diye çıkartıyorum ben.
Abi canlı yayındayız.
40 liradan mı? Mısır mi oluyor şimdi bunlar?
Reis bu kuşlar her yerde yok yalnız ha.
Bulamaz mıyız her yerde?
Tabii. İzmir'e özel bak.
Sarı kanat mı?
iPhone 11 be. Al. Dayıcım 17 milyarlık telefon taşıyorum ben. Çek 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 bizi çek.
Çekelim mi? <laughs> Birazdan yükleyeceğiz yani.
Canlı yayında mısın dayıcım? Selamlar olsun herkese.
Herkese selam. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Ne kadar mısırlar?
Abi 150 lira.
150 lira. Yerli mi oluyor bunlar?
Manisa azmanı derler bunlara abi.
Manisa azmanı. Bunlar 150 lira arkadaşlar. Çam kabuğu gibi böyle. Şöyle altta Araplar var. Mavi kanatlar var. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleyküm selam kardeşim. Sağ ol.
Abim isim neydi senin?
İsim Bayram.
Bayram abim. Sen şimdi burada güvercin ilaçları veriyorsun. Şimdi bize hastalıklar ve bunlar neler var abi? Ne ilaçlar veriyorsun? Neler öneriyorsun? Biraz anlatır mısın?
Burada antibiyotik ilaçlarımız var, bit ilaçlarımız var. Göz sulanması, burun nezlesi.
Mesela göz sulanmasına bunu mu veriyorsun abi?
Evet, göz sulanması, burun nezlesi, boğazda kırıntı.
Nedir bu? Ornithycin mı?
Evet, Ornithycin. Kurum.
Bu peki şimdi bunu gözü sulanan arkadaş aldı. Bunu nasıl kullanacak?
İlk gün 2 damla ağza, diğer günler birer damla 5 gün kullanıyor.
5 gün kullanıyor.
Aynen.
Gözünü düzelttik şimdi.
Aynen.
Bunu yerine koyalım abi. Bu nedir abi? Diğeri?
Bu kurumaya giren hayvanlar için, iştahsız, keyifsiz, kırgın olan hayvanlar için.
Kırgın olan hayvan. Bunun kullanımı?
Sabah akşam birer damla.
Sabah akşam birer tane.
Bu bit için galiba değil mi?
Evet, ense ve kuyruk üstüne birer damla 7 ay boyunca bit bile gelmez.
Bu bit.
Bir sene.
Bir sene gelmiyormuş arkadaşlar. Bunun fiyatı nedir?
25 lira.
Bu 25 lira. Diğerleri bu Colimix.
Aynen 25 lira.
Bunlar 25'er lira. Bu salmonella için galiba.
Evet.
Salmoson.
Boyun titremesi, ayak tutulması için.
Bunun fiyatı nedir?
Aynen 25.
25 lira. Bunun kullanımı
Kullanımı 14 gün boyunca her gün birer damla.
14 gün boyunca her gün birer damla. Bu trichomoniasis galiba değil mi?
Aynen ishal için.
Bu bir de boğazında şey çıkıyor galiba. Sarı ur. Bu peynir için.
Yok, o onun için değil. Bu sadece şey için. İshal için.
İshal için mi bu sadece?
Aynen.
Trichodazole yazıyor ama salmonellosis, Streptococcus ornitis zaten yazıyor burada arkadaşlar.
Vereyim.
Salmonella'ya da iyi geliyormuş. E. coli'ye de iyi geliyormuş. Bu da böyle bir ilaç. Bu da fiyatı aynı galiba değil mi?
Aynen fiyatları aynı.
Antibiyotikler 25 lira arkadaşlar.
Normalde yerinde 35 lira.
Böyle bir Coximix var bir de. Bu da damla. Bunun kullanımı nasıldı?
Onun kullanımı 3 gün boyunca her gün birer damla.
3 gün boyunca her gün birer damla.
Ayak tutulması sağlamak.
İlaçlar Pantex Tyson diye geçiyor arkadaşlar. Bunun kullanımı nasıl?
Onu 5 litre içme sularına 2 ürün var içinde birbirine karıştırıp 5 litre suya döküyorsun.
Kaç gün vereceğiz bunu?
24 saat.
24 saat. Bir kere verdik mi yeterli oluyor mu?
Aynen. Bir kere içmeleri yeterli.
Yeterli oluyor.
Hı hı. Buyur.
Şöyle vitaminler var.
Tüy için.
Bunların kullanımı
Tüy dökümü için bir hafta boyunca kullanıyorsun. 5 litreye, pardon 2 litreye kendi kaşığıyla bir kaşık atıyorsun.
2 litreye kendi kaşığıyla bir kaşık. Burada bunlar yavru hapları mı oluyor?
Yok, yavru hapları bunlar.
Yavru hapları burada. Atom diye geçiyor. A, B, C, D, E bütün vitaminler var. Bunun fiyatı ne kadar?
85 lira.
85 lira 500 adet. İçindeki şeyler de burada yazıyor arkadaşlar.
Buyur. Buyurun. Eyvallah.
Başka tanıtabileceğimiz bunlar nedir abi?
Turbo Mix vitamin onlar.
Vitamin mi bunlar da? Bunların fiyatı?
55.
Vitaminler bu şekilde. Şuradakiler balık yağı mı oluyor?
Aynen balık.
Bunlar balık yağı. Normal balık yağı da olur herhalde. Bunlar da kullanılıyor. Bunlar antibiyotik hap mı?
Aynen göz sulanması, burun nezlesi, boğazda kırıltı için.
Bunun kullanımı nasıl?
Bir hap bir damla. İçinde 75 tane hap var, bir de damlası var.
Damla ile hap beraber. Bu firma nerenin firması? Amerikan firması mı?
Aynen Amerikan firması.
Bu nedir böyle, bu en başta duruyor?
Yavru hapı 1001 tane.
Yavru hapı 1001 tane.
<coughs>
Bunun fiyatı ne kadar?
150 TL.
O 150 TL. Bu yumurtlaks nedir?
Onlar Türk yerli ürün. Baykuş marka.
Baykuş marka.
Evet, gümüş hapı.
Yumurtanın verimini mi arttırıyormuş bu?
Aynen öyle.
Gümüş hapıymış arkadaşlar. Bunun fiyatı ne kadar?
Onun fiyatı 75 TL.
75 lira. Bu yavru tutmayan yumurtaları dölleme için falan mı kullanılıyor? Onlar da böyle. Muhabbet kuşları için bir şey var galiba burada. İlaçlar böyle. Aşağıda da birkaç daha değişikler var. Trikomonasis için olanı falan var. Peynir için olan. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim.
Sen bu ilaçları göndermek, yani almak isteyen olursa gönderebilir misin? Bir numaranı söyle.
Gönderirim. Tabii şeyle şey yaparız ya.
Kart mı var?
Kendi yerine numarasını da verebiliriz. Firmanın. Şu numaradan şey yapabilirler.
Şöyle de bir numarası varmış arkadaşlar. Buradan da İzmir'den alacak arkadaşlar abimizden alabilir.
İzmir'den benden şey yapabilirler.
Dışarıdan almak isteyenler de o numaradan iletişime geçebilirler. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.